Çok daha iyi olduğu bir dünya olacak yani. Ben bundan hiç şüpheniz olmasın.
Evet.
En son bir şey diyeceğim.
Afiyet olsun kardeşim. Kayanın üstünde restoran varmış. Günaydın kardeşim, günaydın.
Günaydın.
Yemekçilerde bugün.
Oğlum ısırıyor lan.
Isırmıyor, diş gösteriyor. Arkadaşlar, Doğu Ekspresi'nden tanıştığım Fethiye ablanın evinde. Onlar işe gitti, biz yemek yapıyoruz. Ben yemek yapıyorum daha doğrusu. Daha yumurta yapıyorum.
Paşam.
Yumurta. Yumurta, ekmek. Başka? Reçel var mı? Yoğurt. Bir kahvaltı yapacağız. Ben şef olduğum için yemeği ben yapıyorum. İyi bir yumurtanın sırrı nedir?
<laughs> Oğlum rahatsız oldum, köpek ısırıyor.
Isırmıyor oğlum, diş gösteriyor.
Oğlum ısırıyor kardeşim, ağzını alıyor.
Korktuğu köpeği bir gösterir misin?
Korkmuyorum kardeşim, ısırıyor yani. Tamam eyvallah.
Bacak kadar kork.
Hadi paşam yap da yiyelim.
Aynen, hadi bakalım.
En son bir şey diyeceğim.
Afiyet olsun kardeşim.
En son yumurtaya girerken kapatmışsın. Yumurtadan çıksana.
Afiyet olsun kardeşim. Ne yiyorsun paşam? Arkadaşlar yumurta yaptım kendi ellerimle. Börek açtım.
Sabah kaçında kalktın böyle kaç?
Çay topladım.
Çay topladın.
Sonra yaptım.
Şey yaptın. Camcıya gittin, camdan bardak yaptın.
Evet. <laughs> Tandırda yufka bir şey.
Oo, oğlum ne ara paketleme işine girdin lan?
Ya. Hepsi afiyet olsun kardeşim. Sana var ya, o ye tosunum ye. Hepsi senin olsun kardeşim.
Afiyet olsun paşam. Ühü.
Nereye gidiyoruz?
Good morning. Rojbay artık yeter.
Rojbay. Şimdi belediye başkanıyla görüşmeye gidiyoruz eğer bir sıkıntı çıkmazsa.
Belediye başkanı görüşmeye mi gidiyor?
Sonra Ovacık'a. Evet. Haberin yok mu?
Kerem Bey bize sürpriz yaptı.
Hadi bakalım.
Bu video çok fazla izlenen olacak biliyor musun?
Evet, patlayabilir bu arada video. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ne yaptık? Instagram'dan yazdık.
Efendim?
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Türkiye'nin komünist belediye başkanı. Bakalım
Hadi bakalım.
Gidiyoruz.
beğenecek misiniz başkanımızı?
Arkadaşlar belediyeye geldik. Şimdi içeriye gireceğiz. Başkanla görüşeceğiz bakalım.
Böyle çekim yapmak yasaksa.
Yasak değildir herhalde ya. Öyle düşünüyorum. Kimle görüşeceğim acaba? Başkanla görüşmek istediğinizi söyleyince bir üst katta diyorlar ve bildiğin gidiyorsun yani.
Konum veriyorlar.
Aynen. Merhaba başkanım.
Siz kimsiniz lan?
Biz gezginiz.
Gezgin.
Hoş geldiniz lan.
<laughs> Hoş bulduk.
Otostopla Türkiye turu.
Kirve hoş geldin.
<laughs>
Nasılsın? Sağ ol.
Başkan burada. Milletin yoğun abi ama yani yoğun olması çok normal. Her önüne gelen gelirse yani bildiğin burada işte.
Normal. Biz elimiz kolumuzu sallayarak geldik yani.
Zor. Uğraşmak zor.
Tabii ya. Bir de bana bak. Kabak gibi belli bize.
Yardımcı oluyor yani. Bildiğin herkesi dinliyor adam burada. Başkanı bekliyoruz.
Hasan Aycı dedi.
Herkesle görüşüyoruz. Biz bekliyoruz şu anda. Ya böyle bir şey açıldığı için başkan inanılmaz yoğun. Halkın çok fazla talebi oluyor. Herkes görüşmek istiyor. Herkes görüşmeye çalışıyor. O yüzden zor. Zor bir şey yani. Burada insanlar bekliyor başkan bu odada. Ben olsam asla yapmazdım böyle bir şey. Ama helal olsun yani.
Halkın bu kadar kolay ulaşabildiği bir siyasinin olması güzel iş. Herkesin derdini dinleyip yardımcı olmaya çalışıyor. Nice.
Evet.
Nasıl gezgin olunuyor? Böyle gezgin mi olunur da?
Yani gezgin otostopla geziyoruz.
Otostopla gidiyoruz yani çok.
Genelde böyle 30'un üstünde oluyorlar, onun için diyorum.
Yok ya.
Ha evet.
O işi gücü bırakıp
Hep böyle şey sakallı falan alıyorlar.
Böyle kirli mirli saçlar karışık, pis böyle tuhaf.
<laughs> Evet. <laughs>
Biz iyi bakıyoruz başkanım.
biz tam.
Biz
He?
<laughs> Biz iyi bakıyoruz.
bakımlıyız. Evet.
Misafirperverliğimizi iyi bakıyoruz.
Biz bakımlıyız.
Şey mi yaptılar? Banyo yaptırıyorlar mı size?
Tabii tabii kilise attırdık başkanım.
Yaptırıyorlar yaptırıyorlar evet.
Özel keseci getirdik. <laughs>
<laughs>
<laughs> Hoş geldiniz çocuklar. Var ya bugün sana yüzümde belli oluyor mu?
Siz nasılsınız başkanım?
Evet.
Evet çok şey olması
Ya bu ne buradakiler ne yoğunluk senin için.
Değil mi? Düşüyoruz.
Şimdi Bridge Festivali vardı.
bir iç.
120'ye yakın insan vardı.
Ha.
Hmm.
Ve onlar oradaydı.
Hı hı.
Sonra cadde ve şey yapılma yeri vardı. Orada vatandaşların bazı sorunları vardı.
Hı hı.
Oradaydı. Böyle koşturuyorum.
Hı.
Sonra gittik bir tane şeye gittik. Nedir? Bir cenaze olmuş. Cenazesi kaçırdım.
Hı.
3 günlük var bizim burada. Ona gittim. Böyle koştur yetiştiremiyorum ama.
Çok zor ya.
Ha, buyurun başlayın.
Ya biz böyle kendimizi tanıtma ya.
Bizim bir şeyimiz yok. Biz sizinle tanışmak.
Sizinle tanışma ya.
Sorun, ne soru soruyorsunuz?
Sorumuz yok biz sadece.
<laughs>
Sorsana ya, niye sormuyorsun? Ayıp değil mi?
Nasılsınız?
Allah'ın keremine şükür.
Nasılsınız?
Sen nasılsın?
Ne güzel. Ben de iyiyim.
Ben şehre gelmeden önce evet ben sizin sandığınız hesaba yazdım.
Instagram'dan
Sizin hesabınız yokmuş Instagram'da.
sahte hesabımız o.
Ben <laughs> siz sanarak oradan <laughs> sizinle görüşmek istediğimi yazdım.
Şimdi şöyle isim ne?
Kerem.
Kenan.
Hı, Kerem.
Kerem,
Kerem.
Ne?
Mehmet.
Kerem Mehmet. Şimdi güzel dostum. Neyi konuşuyorduk?
Nasıl tanıştın?
Instagram hesabı.
He.
Evet.
Nereye gidiyorsan beni rezil ediyorlar. Diyorlar başkan biz sana diyor not aldık, bize cevap vermedin.
Evet.
Dedim buna siz nereye not attınız?
Evet.
Telefonuma bakıyorum yok.
Yok.
Ya hani diyorum.
<laughs> Kendinize özel bir Instagram hesabınız yok değil mi?
Yok bırak. Twitter'ım var, başka yok.
Twitter. Ama çoğu insan bunu bilmiyor yani.
Evet biz yani.
Herkes sizin sanıyor orayı. Bir de inanılmaz etkileşim alıyor o hesap.
2 milyon üstünde, 2 milyonun üzerinde fake hesaplarında beni takip eden var.
Hı? Hı. Evet, doğru.
Benim Twitter'ımda 635 falan.
Hı hı. Orayı ama siz kendiniz kullanıyorsunuz değil mi?
Onu he.
Aynen.
Benle iki arkadaş kullanıyor.
Mesaj atıldığında cevap veriyor musunuz başkanım?
Ha.
Twitter'da.
Ama nasıl versin? Ben bile cevap veremiyorum insanlara.
Ben eve gittiğimde 7-7.30 kafa 1 milyon. Yemek yemek istiyorum, acım diyorum. Yemek hazırlanana kadar ben yatıyorum. Yatıyorum. Sonra kalkıyorum. Bakıyorum yemek sofrada soğumuş.
Hmm.
Korkudan diyemiyorum bir daha ısıtabilir misin?
Ee,
Pat yiyorum. Eğer bakıyorum hanım sinirliyse hemen soğuk soğuk yiyorum.
<laughs>
Eğer hanım sinirli değilse diyorum ki ısıtır mısın diyorum. Tam diyor. Isıtıyorum, bir daha yiyorum.
Kaç saat uyuyabiliyorsunuz ki günde?
4-5.
Çok ya.
Kerem sen 7 saatin altında şey yapamıyorsundur.
Ben yapamazdım. Ben 7 saatin altında uyuyamıyorum. Benden belediye başkanı hiç olmaz.
Bana de olmaz.
Niye?
Zorla yaptılar.
<laughs> Abi ya.
Tabii. Bu SMF'ler var biliyor musun?
Hı hı.
Sosyalist Meclisler Federasyonu.
Evet. Evet.
Onlar geldiler dediler ki sen bizim yoldaşımızsın, sana görev veriyoruz.
Evet. Evet.
Belediye başkanı olacaksın dediler.
Evet.
Dedim yok.
İstemiyorum.
Kabul etmediler.
Bundan sonra başka bir yerde görmek istiyorlar mı başkanım? İstanbul gibi. Oraya gelmeyi düşünüyor musunuz?
Sence ne yaparım?
<laughs>
Başkanım, İstanbul'a gideceğiniz yönünde haberler var, doğru mudur?
Meslektaşım olarak. Evet, cumartesi günü kız kardeşimin düğünü var.
Öyle değil başkanım. Oralarda belediye başkanlığı adaylığı falan koyacağınız söyleniyor.
Ha, cumartesi günü sabah saat 9'da gidiyorum.
Evet.
Kız kardeşimin çocuğunun sünnet düğünü var. Vallahi gidiyorum İstanbul'a.
Aa, cumartesi günü mü?
Doğrudur başkanım, İstanbul'a gideceğiniz de başkanlık konusunda cevap alamadık hala.
Başkanım neyle gidiyorsunuz?
Uçak.
Uçakla mı? Tüh ya. Araba olsa bizi de götürür müsünüz?
Kaç kez arabayla gittim, hep bana kullandırdılar. 20 saat araba kullandım.
<laughs> Siz mi kullanıyorsunuz dedi?
Buradan, şu an onlara sor. Buradan
Her yer.
Ne?
kampa götürdüler beni, kampa çağırdılar panel diye. Buradan 4 kişiyi aldım arabaya. Oraya kadar kimse şoförlük bilmiyormuş. 20 saat ya.
Aa, çok zor.
Dönüşü hallettik ama.
Başkanım, bundan sonra şoförlerle gitsin.
Dönüşte yarı yarıya yaptık.
Evet.
Dönüşte bir arkadaş geldi, yarı o yarı ben.
Eğer araba varsa biz götürebiliriz. Benim de İstanbul'da gitmem <laughs> lazım. <laughs> Ben aslen İstanbul'da yaşıyorum.
Cumartesi gidiyor musunuz başkanım, götürsünler.
<laughs>
Uçakta böyle valize koysak götürsek olur mu?
Olur, olur.
Evet, kaçak kuytu.
Ama orası çok soğuk oluyor başkanım ya.
O tabii siz var ya, tam benim kafama göre her şey bedava, ne güzel ha.
Değil mi?
Tam benim kafama göre.
<laughs> Çok.
Başkanım, sizin politika?
Ehe. Yani emeğin karşılığını aslında almaları lazım ama sistem vermiyor.
Evet.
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 Yıkacağız lan bu sistemi.
Yıkacağız başkanım.
Eğer Kur'an-ı Kerim yıkacağız.
İnşallah. <laughs> Yıkacağız. Vallahi.
Başka olmaz ki.
Yani mecbur böyle şey olması gerekiyor.
Yoksa yok yani. Şimdi diyor tuvalete git para ver. Suya git para ver.
Evet.
Allah'ın suyu satılır mı lan?
Satılmaması lazım.
Dağda çıkmış yani sanki bir emek veriyor.
Evet.
Pat geliyor, o da içiyorsun su para ver diyorlar.
Evet. Hayrat'ta ben zaten yolda yürürken falan hep hayratlardan içiyorum da mecbur suyu verdiğim de oluyor yani yolda.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun ya. Eleştiriyorum ben bu sistemi ya.
Ben de eleştiriyorum.
Direkt ben eleştiriyorum.
Direkt sistemi. Çalışmak falan çok şey geliyor bana.
Ama sen bunları falan çok fazla gelme. Bunlar çok fazla iyi arkadaş değil ya, bilginiz olsun ha.
Ne gibi? Niye?
Bunlar sistemin kölesi.
Bunlar sisteme çalışıyor.
Evet. Ben sisteme karşıyım. Ben o yüzden ben çalıştım. 4 yıl boyunca çağrı merkezinde çalıştım. İllallah ettim.
Yüce insansın.
<laughs>
Allah. Çok iyi.
Kendini kovdurtmuş başkanım.
Çalıştım. Evet. Kovdurttum kendimi.
Çok iyi insansın. Bak onu kovdurdururken dikkatli, çok haksızlık yapmadan yap.
Evet.
Hiç olmazsa tazminat alırsın.
Yok, çok haksızlık yapmam diye. Tazminat alıp
Bu işte ya, bu işte ya.
Detaya girme, detaya girme.
<laughs> Var ya, o var ya.
Her yerde kayıt var, detaya girme. Buraları kes Fatih.
Ulan var ya, herkes uyanıklık öğrenmiş la.
Verdiğim vergileri geri alıyorum başkanım şimdi.
Lütfen ya, lütfen. Öyle ama alırken öyle değil, lütfen ya, almak istiyorum.
<laughs> Evet. Evet.
Lütfen verir misiniz paramı diye.
Evet.
En rahat ulaşan kişi benim.
Evet.
Sadece ben işlere ulaşamıyorum.
Evet.
Şimdi mesela kış olunca işlerimiz sadece kar temizlemek ya.
Evet.
O zaman az oluyor, zamanım çok oluyor benim.
Evet.
Evet.
Ama yazın bizim burada bilir Sayın Halis 6 ay çalışma süresi var, 6 ay kışta yatma süresi var. Doğru mu?
Evet.
Hı hı, hı hı,
Ben bu 6 ayda koşturmazsam diyelim ki 2 yer eksik kaldığı an yapamayız artık.
Hı hı. Evet.
Bir sonraki seneye kalıyor.
Ama bu şey çok zor ya. Yani şimdi ilk başta oluşan algı hani belediye başkanı her işe yetişiyor, yapıyor gibi tarzında olduğu için bir kez yapmayınca tamamen göz önünde oluyor.
Vallahi bizi kovsalar ne iyi olur, bizi kovsalar ya.
İnsanlarla uğraşmak çok zor. <laughs> Niye?
Ne olacak? Şimdi ben sen buraya diyelim ki buraya geldin. Benle sen beraber 15-20 dakika oturduk.
Hı hı. Hiçbir şey değişmiyor, evet.
Birer tane su içtik.
Yani.
İkinci kez geldin ya vallahi zamanım yok dediğin zaman direkt kızıyorsun.
Evet.
Evet.
Ya nasıl bir adamsın diyor, bir bırakmıyorsun bir görüşe.
Ha. Şey değil.
Hiç senin umurunda mı benim derdim nedir?
<laughs> Herkese dışarıdan hoş geliyor.
Değil.
Evet. Doğru.
Aynen öyle. Çok daha iyi olduğu bir dünya olacak yani. Ben bundan hiç şüpheniz olmasın.
Evet.
Ben sosyalizmin kazanacağına inanıyorum.
Sistem artık insanları mutlu etmiyor ya. Ama farkında değiller insanlar da. Ne kadar yoğun bir hayat yaşadığını.
Yo yo, çok farkında. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Mesela ben geçenlerde Fındıklı'ya gittim. Ondan sonra Çayıralan Yozgat'a gittim.
Hı hı.
Ben bu olanlarla ilgili böyle bir konuşma yaptım. Yani diyelim işte onlar benden şunu bekliyordu.
Hı hı.
Onlar, bunlar, şunlar, bunlar ayrımcı bekliyordu. Ben emek sermaye dedim.
Hı hı. Evet.
Emeğin karşılığının değeri neyse yaşam açısından en kaliteli, en değerli, en bizim için kıymetli o dedim.
Evet.
Onun dışındaki insanların çok o ayrıştırma meselelerini doğru bulmayan biriyim dedim.
Evet.
Ben sosyalistim dedim. Yani insanları teninden, renginden, dilinden, inancından, yaşam biçiminden dolayı ayırmak çok daha çok kötü bir durum.
Evet.
İnsanlar kendisini nasıl mutlu hissediyorsa öyle. Ama esas olan emek ve sermaye çelişkisi.
Hı hı.
Sermaye bizim üzerimizde kazandıklarını kabul etmiyorum ya.
Evet.
Niye biz de o otururken biz çalışırken o kazansın ki?
Bizden daha fazla kazanıyorlar yani.
O da bizim gibi çalışsın. O da kendi emeğinin karşılığını alsın.
Evet.
Biz ona karşı değiliz. Ben dedim, bu konuştum. En son dedim bu sistem ancak ve ancak sosyalist bir anlayışla biter.
Evet.
Yoksa böyle bir dünya kapitalist sistem, yani paracı bir sistem, yani sömürücü bir sistem, yani bütün her şeyin kendisine biat etmesini isteyen bir sistemin biz insanların Kürdü, Türk'ü, Lazı, Çerkezi, Buamı, Yörüğü ayrımı olmadan, inanç gruplarının tamamının ayrımı olmadan herkese zararı var dedim.
Evet. Hı hı.
Onun için bu sistemin bitmesi lazım dedim.
Evet, doğru.
Siz ne diyorsunuz? Evet dedi. Ben dedim yaşasın sosyalizm. Hepsi alkışladı yani.
<laughs> O kadar, evet.
Yani onun için şöyle bir şey değil yani.
Hı hı.
İnsanlar farkında değil diyorlar. Hayır öyle değil çocuklar.
Hı hı.
Herkes farkında. Sadece bu sistemi alternatif olacak ya da bunun tersini yapacak, doğruları çoğaltacak, yanlışları azaltacak bir güç istiyor.
Hı hı. Bilmiyorlar. Evet.
O güç olmadığı için insanlar karar veremiyor.
Evet. Sesini çıkartamıyorlar bir nevi.
Şimdi işte biz o güç biz olacağız.
Evet.
Ondan sonra işte Mehmet olacak.
Evet.
Sonra Kerem olacak.
Doğru.
Birileri de kamera çekecek. Sonra bizi sosyal medyada rezil edecek.
<laughs> Yok başkanım.
Daha var ya beni sosyal medyaya vermeyin, sizi mahvederim daha.
Tamam başkanım.
Şaka yapıyorum sana.
<laughs> Haydi.
Hiç.
Dava açarmış size.
Güzel ya.
Yok. Çocuklar bana o kadar küfür ediyorlar ki hiç kimseye daha mahkeme vermiyor.
Üstünüzde kaç tane dava var mı üstünüzde?
<laughs> O gülüş her şeyi anlatıyor.
<laughs>
Her şeyi anlattı o gülüş.
Çok iyi.
Şimdi iki tane daha soruşturma gelmiş.
Evet.
Bir soruşturma gelmiş. Yazıda getir okuyayım. <laughs> İki tane gelmiş bak. Bir tane de o. Bak.
Soruşturmaya bak.
Ne diyor ne?
Dur çocuklar, okuyorum. Hazır olun.
Evet.
Kişilerin anması için bir dakikalık saygı duruşu yapıldığı iddia ediliyor diyor.
Saygı duruşu yapıldığı için.
Tabii tabii. Biz o 6 Mayıs'ta şöyle dedik: demokrasi, özgürlük, insan hakları için, insan yaşamı için, bütün bu ülkede bütün canlılar için mücadele etmiş, toprağa düşmüş, ölmüş insanlar için Deniz Gezmiş nezdinde bir dakika saygı duruşu dedim.
Evet. Bunun için.
Bunun için ben sosyalistim, sosyalizme hizmet eden biri için saygı duruşu yapmayacağım. Kim için yapacağım? Yani değil mi? Gidip gideceğim, atıyorum faşist Hitler için mi yapacağım?
Yani.
Nero için mi yapacağım? Tabii ki Deniz Gezmiş için yapacağım. Çok var. 2-3 sene var.
Sizin için emeklilik yaşı sizce?
Hı?
Ne zaman emekli olmayı düşünüyorsunuz?
Oldu mu?
Yok <laughs> yani. Ya ben şu an hayatınızı gördüğüm için çok uğraşılacak bir hayat gibi durmuyor ya.
Vallahi ben emekli olmuşum.
Doğrudur, evet.
İkinci görev verdiler bana işte böyle sağ.
Evet.
Ne zaman oldu? Bana dersen ne olmak istiyorsun sorusunu sorarsan vallahi arıcı olmak istiyorum.
Evet.
Daha da fazla değil, ayda 2 kez soğuk suda rakı içmek istiyorum.
Aa. <laughs>
Sonra o dağda çıkan bitkiler var. Kengel, gullik bilmiyorum, gulehers değil mi?
Hı hı.
Ondan sonra mantar, bunları yemek istiyorum.
Çok hoş.
Ama bütün insanlara şöyle diyorlar ki, emekli
Dünyayı gezgen kaçamağı
Hı hı.
olduğundan ne olmak istiyorsun diyor.
yaparız şimdi ya.
Çok büyük bölümü şöyle diyor. Mesela çok parası olana diyor ki Hawaii adalarına gitmek istiyorum. İşte şuraya gitmek istiyorum, buraya.
Hı hı.
Ama mesela diyelim mütevazi, ülkenin 85 milyonun 80'i, 79-80'i mütevazi kitlelerdir, halktır.
Hı hı. Evet.
Onlar şöyle diyor. Ya aslında böyle köyde bir güzel bir küçücük bir ev olmuşsun diyor.
Evim olsa.
Yanında bir su mu geçiyorsa falan.
Aynen.
İşte diyor 2 tane kedi, iki tane keçim, iki tane bilmiyorum bir ineğim, şu.
Hı.
Sonra bostan bağ bahçe ekmek istiyorum gibi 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 şeyler söylüyorlar.
Hı. Evet.
Çünkü insanların gerçekten de böyle toprağa dair çok duygusal, içten bir sempatisi var.
Şey var. Evet. Arkadaşlar belediye başkanı oradan çıktık. Buraya geldik.
Suyun ayarlarıyla oynayacağız şimdi.
Evet, gerçekten daha iyi.
Video çekiyor işte.
Evet.
Ama video çekiyor. GoPro şarjı bitti ya, telefon.
Arkadaşlar geldik işte, şu anda buradayız. İşte burası neresiydi? Neresi burası?
38 kayalıkları.
38 kayalıkları olarak geçiyormuş. Arka taraf. Burası. Şurası. Şurasıymış 38 kayalar.
Neye kayalar bir daha söyle.
38 kayalar.
Güzel güzel bir de fotoğraf çekelim gidelim hadi. Vakit kaybı olmasın hadi.
Evet, hadi gidelim. Gidiyoruz işte. Arabamızda geziyoruz.
Dur fotoğrafını çekeyim.
Tamam, benim mi?
Hemen 30 saniye.
Arkadaşlar geldik buraya. Burası ne çayıydı? Hiç bilmiyorum ki. Nere bura?
Efendim?
Göremeler miydi? Buranın ne olduğunu bilmiyoruz. Göremeler böyle. Gözeler, gözeler. Halvori gözeleri. Su çok güzel. Yerin ismini unuttuk da bir an. Aynen. Çok güzel yer. Yarın buraya mı geleceğiz yüzmeye?
Yok, başka bir yere gideceğiz.
Ama burası da çok güzel. Su hep böyle mi? Çok şeffaf.
Evet.
Bayağı iyi ya burası.
Ne şelalesi?
Ya Pilvenk Şelalesi diye geçiyor.
Big Bang.
Pilvenk.
Pil ya.
<laughs> Pilvenk şelalesiymiş. Şöyle yolun kenarında bir yer. Normalde burada rafting de yapılıyormuş. Şu an yapılıyor mu? Rafting yok. Şu an çok tehlikeli yollardan. Aman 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 ha. Şimdi şelaleyi görmeye geldik bakalım. Dümdüz yukarıya mı? Buradan böyle çıkıyoruz. Bakalım neye çıkacak. Buradan. Arkadaşlar biz şimdi Munzur Gölü'nün etrafında bir yere geldik. Burada insanlar... Burada ücretsiz mi çadır atmak?
Yok, belli bir ücreti var.
He.
Çok da pahalı olacağını sanmıyorum ya.
50 lira falan.
Buraya çadır atabiliyorsunuz işletmenin. O taraf ücretsiz ama. O taraf ücretsiz.
Yol kenarı orası, burası tesis.
Yol kenarı. Ay, gece çok araba geçmez ya.
Yol kenarından mı?
Yani burada işte ateş yakıyorlar falan. Şu bölgede çadır atılıyor. Çok fazla çadır atan var şu anda. Güzel bir yer ya. Munzur da güzel, şey de güzel. Su çok soğuk.
Tavsiye ediyor musunuz Kerem Bey?
Tavsiye ediyorum kardeş.
Tamamdır. Burası neresi Kerem Bey?
Burası Munzur Çayı Gölü.
Teşekkürler.
Böyle işte herkes piknik yapıyor, bir şey yapıyor. Nice, beğendim burayı. Sen?
Ben çok beğendim.
Kayanın üstünde restoran varmış arkadaşlar.
Kerem Bey.
Orası değil mi? Ha. Böyle bir yer. Arkadaşlar bakın kayanın üstü. Bakın bakın. Su çok güzel ya.
Sen bir büyülendin az Tunceli'ye.
Evet.
Neden?
Bir sempatim vardı zaten.
Evet fark ettim gelirken hep diyordum. İyi ki gelmişiz ha, aferin aferin.
Güzel ya. Güzel şey değil mi? Seni bilgilendiriyoruz işte böyle.
Teşekkürler.
Cahilliğini örtüyoruz. Ne yapalım?
Teşekkürler efendim.
Güzel yer. Gidiyor muyuz? Restoranı kayanın üstüne bak, buradan çok iyi gözüküyor ha. Bak ha.
Peki ne kadar sağlıklı sence restoranı kayanın üzerine yapmak? %74 ihtimal.
Yani her şeyin bir ihtimali var sonuçta.
Çok serin değil mi burası?
Serin evet. Su ne kadar serin?
Bak bakayım ne kadar serinmiş. Suyun ayarlarıyla oyna bakayım.
Bayağı serin.
Bayağı mı serin? O zaman elimi sokmayayım.
Su bayağı serin kanka.
Hadi gel soğutayım ya.
Soğuk. Aa. Ama manzara çok iyi. Beğendim. Sen beğendin mi Mehmet?
Ben de beğendim bayağı iyi. Oğlum Tunceli yani gördüğüm en iyi doğu şehri. Şu an çok fena ters çıkıldı.
Türkiye turunda benim gördüğüm en iyi şehir.
Şuraya geç. Türkiye turunda mı?
Evet.
Oo, büyük.
Favorim burası.
Büyük söylendi. Ne? Favori mi?
Favorim burası evet.
Bu arada aynen benim de favorim galiba Tunceli oldu ya.
Nice. Doğası çok güzel ya. Ha.
Peki suyun ayarlarıyla oynayalım mı? <laughs> Ben çıkamıyorum.
Yok kardeş. Şunun fotoğrafını çekeyim. Neresiymiş burası?
Kara Haydar'ın yeri bak.
Evet.
Tabii.
Aile plajı.
Bedavadan reklam yaptırdık ha. <laughs>
Evet, aile plajıymış. Güzel yer, beğendim. Şunun suyu falan çok güzel. Arka planda.
Hem yüzebiliyorsun.
Suyun ayarlarıyla ne zaman oynayacaksın?
Hem yüzebilen hem.
Restoran, yemek yemeye geliyorsun.
He.
Alkol alıyorsun.
Doğru. Tam şu an gerçekleşmesini istediğiniz bir istek.
Zengin olmak.
Tam şu an ama.
Şu an milyoner olmak istiyorum.
Gel tam şu an.
Hesabıma yanlışlıkla 1 milyon dolar yatsın mesela.
Ya Allah.
Ama istek değil mi bu kardeşim? İsteğim bu.
Ya anında gerçekleşebilecek bir şey olması lazım.
Evet olabilir. Yanlışlıkla 1 milyon dolar yatırsınlar hesabıma.
Ya sana niye kim 1 milyon yatırsın ya?
Yanlışlıkla belki.
<laughs> Yani arkadaşlar ya.
Ha? Ha?
Neyse hadi.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Niye haber vermiyoruz? Hoş geldiniz. Niye haber vermiyorsunuz?
Açıldı. Geldik işte, sürpriz olsun.
Hoş geldiniz. Buyurun buyurun, ne yapalım?
Neresi burası?
Burası benim arkadaşların burası.
He.
Benimkiler beni tanır. O yüzden yani çok şey yapamıyoruz.
Bu su.
Suyun ayarlarıyla oynuyorlar.
<laughs> Su çok güzel ya.
Düşüyordu.
Bak orada ne var? Bir şey var şurada, bir hayvan var bak. Aha öttü.
Kars.
Aha. Aha.
Aa, Kars. Kas.
Salak. Ya buranın doğası çok güzel ya. Su çok şeffaf. Baksana abi, su gerçekten çok güzel ya. Burası Roj Gölü'ymüş arkadaşlar.
Roj Gölü.
Roj Gölü.
Su çok berrak, evet dediğin gibi.
Çok güzel ya. Tunceli mükemmel bir yer arkadaşlar. Tunceli'ye gelin. Tunceli mükemmel bir yer midir? Ha?
Tunceli en favori şehrimdir. Senin de öyle mi?
Evet, gerçekten öyle.
Teşekkürler.
Şu arkadaki görüntüye baksana. Dur mesela.
Hangi manzaraya bakacağım mesela?
Dur mesela.
Durdum. Sol baktım, bak manzara. Direkt kırp.
Bak ekran görüntüsünü al, bunu şey yap.
Direkt kırp. 6 ay sonra mı? Sen yurt dışındayken ben bu değil mi izleyeceğim?
Aynen. Aynen.
Oğlum üzüldüm lan.
Aga be.
Oğlum lan. Oğlum üzüldüm lan.
Hadi lan lan lan.
Sen yurt dışında olacaksın lan. Kayıtlı değil mi?
Arkadaş böyle.
Kayıtlı değil mi?
Kayıtta kayıtta.
Kayıtlı değil mi? Ha, kayıtlı. Hepsi değil.
<laughs>
<laughs> Oğlum lan.
Lan oğlum neyse dur.
Düşük ışık performansı kötü değil mi?
Evet, düşük ışık kötü. Peki düşük ışık mı düşük insan mı?
Düşük ışık.
Bence mayonez. Futbolcu bacaklarından. Dur bir saniye dur. Böyle dur. Biz gidiyoruz.
Nereye?
Nereye?
Tunceli, Tunceli merkez.
Yemek yemeye.
Tunceli merkez.
Aa, çok açız.
Ezbirçi mi? Tubirçi.
Eri.
<laughs> Erilo.
Eri.
Ezbirçi mi?
Isıtayım mı?
Arkadaşlar biz yemek yedik.
Afiyet olsun.
Gidiyoruz. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Kesine bereket.
Afiyet olsun canım.
Allah daha çok versin. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Mehmetciğim.
Ben gözükmüyorum ama teşekkürler.
Işığı patlat bakayım.
Gerek yok.
Patlat bakayım.
Gerek yok.
Ben seni görmek istiyorum. İzleyicilerim seni görmek istiyor.
Gel kardeşim. Merhaba. Hola. Ondan sonra ne vardı?
¿Cómo estás?
Cómo estás? Muy bien, gracias.
Niye bak?
¿Y tú?
Hani bizimkiler nerede?
Por favor. Hop, video bitti. Buradan öne çıkan playlisti kontrol edebilirsiniz. Buradan da diğer videoya gidebilirsiniz. Beğenip yorum yapıp abone olabilirsiniz. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.